Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağı ziyaret, Başkan Joe Biden'la yapılacak
Evet, kuyruk kuş.
bu sorunun peşine düşüldü.
Evet ya.
Bu kez açıklama Amerika Birleşik Devletleri köşesinden geldi.
Mini mini bir kuş donmuş ya. Evet. Ay ben de üzüldüm. Mini kuşun annesi yokmuş. Kedi var, evde kal. Ay evet. Ama gerçekten mi? Onu bilelim, bir tane tek oğlum mavim benim. Evet. Annem. Ay annem kedi mi seviyor? Evet. Bulut, ne oldu canım Bulut? Ne diyor bu kız anneciğim? Para mara yok. Evet. Aynı annem ya. Çok komiksin. Evet. Köye gidelim mi? Köye gidelim mi annem? Ay kim yapmış çiş anneciğim? Tamam tamam, görüşürüz. İnsan mısın sen? Canımın içisin kız. Evet. En davet kız isteme evi Mersin'de açılıyor. Seni yerim çocuk. Bunu mu gördün? Ne düşündün? Ne düşündün? Ne düşündün sen? Ha? İşte burada. Bulut! Neredesin kızım? Gel, Mavi seni bekliyor. Bu çocuk nerede? Canım Bulut'um gel. Uyuma uyuma gel. Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk anneciğim? Sence? Tospikli Bulut.
Tospikli Bulut neredesin? Hadi gel. Mavi seni çağırıyor. Hadi be Bulut. Hadi kızım be. Burada mısın? Hadi gel.